Kur'an yetmez. Bugün bu cümleyi dinden kopmuş bir ateistten değil, cübbe giymiş, sarık sarmış, camide kürsüye çıkmış adamlardan duyuyorsun. Kur'an'la her şey anlaşılmaz, diyorlar. Kur'an herkesin anlayacağı kitap değildir, diyorlar. Kur'an eksiktir, hadisle tamamlanır, diyorlar. Ama Allah ne diyor? Biz, bu kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. En'am suresi otuz sekiz. Kur'an her şeyin apaçık açıklamasıdır. Nahl seksen dokuz. Bu, insanların düşünmesi için Arapça bir Kur'an'dır. Yusuf suresi iki. Allah kitabını herkese hitap edecek şekilde gönderdi. Ama siz, bu kitabı yalnızca belli zümrelere, belli tarikatlara, belli cemaatlere mahkum ettiniz. Allah, Kur'an yeter, derken, siz neden yüzünüzü başka kitaplara çevirdiniz? Hadis kitaplarıyla Allah'ın sözünü gölgelediniz. Uydurma sözlerle Kur'an'ın üstünü örttünüz. Peygamberin terini içen sahabe uydurdunuz. Gülüne sümüğüne secde eden adamlar uydurdunuz. Tarikat kurdunuz, şeyh ilan ettiniz, Allah'ın kullarını kendinize bağladınız. Kur'an, yalnız Allah'a kulluk edin, siz şeyhlere kul yaptınız. Kur'an, şirkten sakının, siz, mürşitsiz ölen hayvan gibi ölür, dediniz. Halifeleri öldürdük. Peygamber torunlarını katlettik. Mezheplere bölündük. Allah'ın dinini paramparça ettik. Ve hala diyorsunuz ki, Kur'an yetmez. Hala diyorsunuz ki, Kur'an açıklamaz. Sözüm sana ey insan. Allah sana tek bir kitap indirdi. Hiçbir şeyi eksik bırakmadan, apaçık şekilde. Ve o gün Peygamberimiz, şöyle dua etmeyecek, ümmetime şefaat et Rabbim. Senin hala yüz çevirdiğin o kitap, kıyamet günü senin aleyhine şahitlik edecek. Çünkü o gün peygamber şöyle diyecek: Rabbim, kavmim bu Kur'an'ı terk etti. Furkan suresi otuz. Kur'an'ı terk edenlerden olma. Kur'an yeter. Allah'ın sözü yeter. Başkasına ihtiyacın yok.